Baba severken kendini temizleyen bir Makbule görüyoruz. Bir yandan <laughs> Ertan. Ay! <laughs> Kız babanı sen ne çabuk geçtin babanı ısırmaya. Kendini temizliyordun. Bak. Ha? Kız sen bize pis mi demek istiyorsun he? Kız sen bize ne demek istiyorsun he? He? Bak bakışa bak bakışa. Bakışa bak bakışa. Ha. Caddeden de haberi var. Ha. Ha tipi tip. Seni tipi tip seni. Seni tipi tip seni. Ha. Ertan çayını bu tarafa al canım. İyice benden tarafa al. Heh. Ertan telefonu da iter misin iyice bu tarafa, çocuk şey almasın. Radyasyon. Heh. Ha, şimdi konuş bakayım. Şimdi konuş. Duvardan da yardım alıyor bak bak. Duvardan da yandı, yardım alıyor. Ha. Senin ben var ya ağzını burnunu yerim ben. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne bir? Bu ne?
Bak bak.
Bak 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 babası, babasına yaptığı hareketlere bak, babasına yaptı. Ha? Fırıldak geliyor, fırıldak. <laughs> Bak böyle fırıldak geliyor. Gelsin mi fırıldak? Ha? <laughs> Fırıldak geliyor, fırıldak. <laughs> Kulaklar. Ha? Fırıldak gelsin mi anneciğim? Ha? Ha? Sana şeyi bırakmaz ama bak masayı bırakmaz sana. İn kız bakayım der. İn kız bakayım der oradan der. Ha? Ne işin var senin orada der. Orası benim yerim der. Ha? Kıskanç fırıldak. <laughs> Ha? Tipe bak. Tipe bak. Aha. Babayı mı ısırıyorsun sen? Ha? Babayı mı ısırıyorsun sen? Ayağa bak ayağa. Ayağa bak. Oo, balerin balerin benim kızım bak birleştirdi o ayakları. O ayakları birleştirdi bak bak bak. Hah. Yandın Ertan yandın. Isırıklara hazır ol. Isırıklara hazır ol. Çok eli maşalı bunun ya. Bu var ya bu az değil he. Çok eli maşalı. Dün gördünüz mü fırıldan burnunun üzerine çizdi.
Babasının da elini çizdi.
Aa, senin elini mi çizdi?
Evet.
Aa, kız biz senin, sizinle övünüyorduk. Elimizde bir çizik bile yok diyorduk. Ne yaptınız siz? He? Rezil ettiniz bizi. Rezil ettiniz. He? Sözümüzle boğulduk. Sözümüze boğulduk. Ha?
Ha? O nasıl bir çizik öyle? Bir de kanatmış.
Şaka yaptı kız, şaka yaptı.
Bir de kanatmış. Şaka mı yaptı babası? Ha?
Şaka yaptı.
Aa, kaçırıyorlar tabii ki yani. O ısırmak için yapmıyor. Patilemek için yapmıyor. Kaçırıyorlar tabii oynarken. Sınırlarını bilemiyorlar yavrularım. Sınırını kim biliyor ki onlar bilsin? Ha? Onların sınırına kurban olurum ben. Ha? Kim biliyor onlar bilsin sınırını? Ha? Onlar yine iyi biliyorlar sınırlarını. Ha? Ben sizin sınırınıza kurban olurum. O telefonu al oradan. Heh. Heh. Yutkunmaya bak. Heh. Yutkunmaya bak. Heh. Buranın, buranın keyfini sür fırıldak yokken. Masanın keyfini. Aynen öyle. Şımar anneciğim, şımar. Hak ediyorsunuz. Hak ediyorsunuz şımarmayı da. Heh. Ver baba, baba ver. Baba ver ya patini.
Çak, çak, çak,
Heh. Heh. Baba, babanın da patisini istiyor.
çak, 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 aferin.
Onda pati var, bizde de pati var sanıyor. Heh, çak, çak fırıldak. Makbule fırıldak diyorum, Makbule. Çak, aferin benim. Aferin, çak.
Çak, çak,
Aferin sana. Ha, çakmayı çok iyi beceriyor. <laughs> Çakmayı çok güzel beceriyor.
çak, çak, çak,
Öyle şeyleri çok iyi beceriyor. İyi çakıyor yani.
çak,
Ha? Fırıldağı bize iyi çakıyor.
çak,
Ha?
çak, çak kız.
Ha?
Uyuyor.
Ha, uyudu mu? Keyif, keyif, keyiflendi değil mi?
Uykuya geçecek şimdi.
Keyiflendi. Hadi uyu bakalım. Ben bu arada bir fırıldağa bakayım. Ne yapıyor? Fırıldak nerede? Fırıldak nerede acaba? Oo, fırıldak burada mı acaba? Burada mısın sen? He? Sen serinlemeye mi gittin oraya? Hı? Sen neler oluyor bilmiyorsun. Sen neler oluyor bilmiyorsun. He, Makbule e, e, Minnoş sokağı ele geçirdi. Masanın üzerinde fırıl fırıl ediyor. Cimcime. Zilli. Ha? Sen de buralarda yat. Hı. Yatsın diyor, yatsın diyor. Benim diyor, canım diyor, yatsın tabii ki diyor. Hmm, gaza getiremedik seni. Gaza getiremedik seni. Yatsın annem değil mi? Yatsın değil mi anneciğim çocuğumuz? Ha? Kızımız yatsın değil mi? Öncelik verelim ona değil mi annem? Hı? O kız. Ha, gel bakayım.
Gel bakayım, çıktın mı sen orada? Heh, ha, yaralı suratlı. Ha, kabuklanmış suratın. Ha, ha, hı, geçecek. Kabuklanmış artık, geçmiş sayılır o. Fırıldak ha. Biraz karizmanı çizdik ama karizmanı çizmiş şeyi Makbule, daha doğrusu ben çizmedim. Ha, ben size kıyabilir miyim? Ama düzelecek o karizma inşallah. Ha, eski karizmana e, geleceksin diye düşünüyorum. Hı hı. Ha, babanın biraz elini çizmiş. Baba da elini yıkadı sabunla. Hı hı. Veterinerler öyle öneriyor. İlk önce sabunla güzel yıkıyorsun. Ondan sonra şey yapıyorsun. Ee, ne yapacaksan yapıyorsun. Krem mi süreceksin, kolonya mı süreceksin, değil mi anneciğim? Antibiyotik sürülmesini e, tavsiye ediyorlar veterinerler. Baba bayağı kötü olabiliyormuş aslında ama ondan sonra ben hiç yapmıyorum, bilmiyorum yani. Başıma gelmedi yani. Heh. Sen ne yapıyorsun? Gel bakalım. Gel bir kere yüzünü görelim. Aa, sen de mi çıktın? Hı? Babanın elini yoldun tabii. Babanın elini yoldun tabii. Şimdi bakıyorsun e, ne yapıyor diye. Ha? Ne yaptı baba? Elini yıkadı. Ha? Hı? Elini yıkadı. Tipi tipe bak. Ha? Bak buraya yattı. Makbule buraya yattı. Kleopatra buraya yattı. Heh. Kleopatra yapacağını yaptı, buraya yattı. Sen? Ha? He? Yok ya. Size ben bir şey söyleyeyim. Bu kız çocuğun karizması gitmez he. Bakar mısınız? Hı. Yok ya. Bakar mısın? Tipe bak. Ya karizma her zaman var ya, çizik de olsa. Değil mi anneciğim? Değil mi anneciğim? Kurban olduğum. He? Var var. Bence karizma gitmemiş. Gayet iyi. Makbule'ye bakıyor şimdi. Şöyle çekeyim. Heh. Heh. Çok güzel duruyorsunuz biliyor musunuz? Ne kadar güzel olduğunuzun farkında mısınız? He? Sizi bir karede görmek o kadar güzel ki. Ama Fırıldak, Makbule'ye arkana dönmeseydin iyi olurdu. Diyor ki babamı da çizmiş, çizmiş diyor, bir de beni çizmesin diyor, arkasını döndü. E, sen sataşmazsan çizmez Makbule, durup dururken yapmıyor anneciğim. Ha? Ha? De, tabii durup dururken yapmıyor Makbule böyle bir şey. Baban da onunla oynarken şakacıktan yaptı, bilemedi. Makbule bilemedi yani. Kaçıyor işte. Kedi milleti yapıyor ara sıra böyle şeyler. Siz daha iyi bilirsiniz bizden. Biz o kadar bilmeyiz, size söyleyeyim. Bu kedi milleti Yapıyor böyle şeyler. Hı hı. Öyle. Öyle mayışıyorlar. Bugün çok sıcak. Bugün çok sıcak. Mayışık mayışık duruyorlar. Benim bugün işim çok. Ben de iş çok bugün. Herkese mutlu haftalar. Sizi bak böyle iki tane tatlı çocukla bırakıyorum. Haftanız bol kedili, bol, e, evlatlı, kedi, köpek ne varsa, ne seviyorsanız bütün, bütün hayvanları seviyoruz. Değil mi anneciğim? Çok tatlı. Ne seviyorsanız onunla bol geçsin haftanız. Çok tatlılar. Bu iki antidepresanla, doğal antidepresanla sizi bırakıyorum. Herkese mutlu haftalar.